Sadece sekiz tane mi gezegenimiz var? Size aslında on bin tane var desem. Güneş sisteminde resmi olarak sekiz gezegen var. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. Ama bu hikaye burada bitmiyor. iki bin altıda Uluslararası Astronomi Birliği gezegen tanımını yeniden yaptı ve Plüton'u listeden çıkardı. Neden? Çünkü bir cismin gezegen sayılabilmesi için üç kuralı geçmesi gerekiyor. Güneşin etrafında dönmeli. Kendi kütle çekimiyle küre şekline gelmiş olmalı. Yörüngesini diğer cisimlerden temizlemiş olmalı. Plüton bir ve ikiyi yapıyor ama üçü yapamıyor. Yörüngesi Kuiper kuşağındaki binlerce buzlu cisimle dolu. Bu yüzden cüce gezegen oldu. Peki kaç tane cüce gezegen var? Resmi olarak beş tane Plüton. iki bin üç yüz yetmiş yedi kilometre çap, beş ay, bir kalp şeklinde nitrojen buzulu, Tombaugh Regio. Eris, Plüton'dan yüzde yirmi yedi daha ağır, iki bin üç yüz yirmi altı kilometre çap, beş yüz elli yedi yıl yörünge süresi. Ceres, asteroid kuşağında dokuz yüz kırk kilometre çap, su buzu ve tuzlu okyanus izleri var. Haumea, on yedi saatte bir dönüyor, en hızlısı. Halkalı elips şeklinde. Makemake, kırmızımsı metan buzu, bin dört yüz otuz kilometre çap, ay yok. Bilim insanları Kuiper kuşağında iki yüzden fazla dağınık diskte on bine yakın cüce gezegen adayı olduğunu düşünüyor. İşte en güçlü adaylar: Sedna, bin yüz seksen kilometre, on bir bin dört yüz yılda bir güneşe yaklaşıyor. Gonggong, on bin iki yüz otuz kilometre, kendi ayı var, Xiangliu. Quaoar, bin yüz on kilometre, halkası var, ilk keşfedilen cüce gezegen halkası. Orcus, Plüton'un ikizi gibi karşıt yörünge. bin beş yüz kilometre çap tahmini, dev bir aday. Neden önemli? Bu cisimler güneş sisteminin oluşumunu anlatıyor. Su buzu, organik madde, hatta yeraltı okyanusu barındırıyor. Gezegen tanımı hala tartışılıyor. Bazı bilim insanları Plüton'u geri verin diyor. Gerçek soru şu: birilerinin yaptığı tanımlamalarla güneş sistemimizi neden daha küçük ve basit göstermek istediler? Henüz kendi güneş sistemimiz hakkında bile muhteşem büyüklükte bir bilinmezlik var. Evrenin sırrını bu büyük ve karmakarışık düzende hiçbir zaman bulamayacağız gibi geliyor. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere, esenlikle kalın, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.